Şimdi ben buradan Peygamberimize nispet edilen bir söz söyleyeyim. Bakalım Peygamberimiz böyle bir sözü söylemiş olabilir mi? Kardeşlerimin bazı kitaplara itibarı zedelensin istemem. Onun için kitap adı söylemiyorum. Ama size metnini, Arapça metnini okuyarak söyleyeyim. Kıyametin alameti diye geçiyor. İnne min eşratı sa'a. İşte kıyametin alametlerindendir. O başlıkta veriliyor. Aşağısında. La tekumus sa'atu hatta tukatilu Türke. Siz Türkleri öldürmediğiniz sürece kıyamet kopmayacaktır. Der mi bunu Peygamberimiz? Peygamberimiz bir milleti, bir ırkı hedef gösterir mi? Üstelik aynı peygamber le tüftehannel Konstantiniye fele ni'mel emiru emiruha ve le ni'mel ceyşü zâlikel ceyş.
Ve la ni'mel emiru emiruha.
Nasıl der? İstanbul fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandandır. Onu fetheden askerler ne güzel askerlerdir diyen peygamber aynı zamanda bu milletin kıyametin kopması için öldürülmesi lazım geldiğini söyler mi Allah aşkına ya? Bu sözler peygamberin sözüymüş gibi nasıl satılır? Filanca kitapta yazıyor. Hangi kitapta yazarsa yazsın Allah'ın kitabına aykırı bu kardeş. Allah'ın hiç kimseyle paylaşmadığı bilgiler bunlar.